Yüzyıllardır insanlık bunun hayalini kurdu. Nihai dönüşüm. Donuk, ağır kurşunu pırıl pırıl, değerli altına çevirmek. Aptalca bir arayış, bir efsane, değil mi? Peki ya size tamamen yanılmadıklarını söylesem? Bu eski arayış neydi ve evrendeki en güçlü kuvvetlerle aslında nasıl bağlantılı? Gerçekten altın bir sırrı açığa çıkarmaya hazır olun. Burası QuestHut, en fantastik fikirlerde bile etrafımızdaki bilime anlam katıyor. Hadi simya çağına geri saralım. Antik Mısır'da doğan, İslam'ın altın çağı boyunca beslenen ve Orta Çağ Avrupa'sında gelişen simya, sadece altın avından ibaret değildi. Erken kimya, felsefe, astroloji ve hatta mistik inançların büyüleyici bir karışımıydı. Simyacılar için nihai hedef efsanevi felsefe taşıydı. Bu sadece değersiz metalleri altına dönüştürmekle ilgili değildi. Aynı zamanda ebedi yaşam verdiği, tüm hastalıkları iyileştirdiği ve hatta insan ruhunu mükemmelleştirdiğine inanılıyordu. Gerçekten çok işlevliydi. Yöntemleri titiz bir deneyi içeriyordu. Maddeleri ısıtmak, çözmek, sıvıları damıtmak ve malzemeleri yakmak. Sembolizm ve gizli bir dil perdesi ardında olsa da, değişimleri belgeleyerek keskin gözlemcilerdi. Esasen, kimyasal araştırmaların ilk biçimlerini yürütüyorlardı. Ama işte büyük iddialarının temel bir engele çarptığı nokta burası. Simyacılar, sadece bir atomun çekirdeği etrafında dönen elektronları içeren kimyasal dönüşümlere odaklanmışlardı. Odun yakmayı düşünün. Kül elde edersiniz. Ancak temel elementleri değiştirmiş olmazsınız. Kimyasal reaksiyonlar, elektronlarıyla etkileşime girerek atomları yeniden düzenler. Ancak çekirdeği değiştiremezler ve dolayısıyla bir elementi başka bir elemente dönüştüremezler. Onlar da eksik olan temel bilimsel anlayış buydu. Elementlerin nasıl değiştiğini gerçekten anlamak için daha da yakına, atomun kalbine inmemiz gerekiyor. Bir elementi gerçekten tanımlayan şey, çekirdeğindeki pozitif yüklü parçacıkların sayısıdır. Protonlar. Bu sayı, atom numarasıdır ve periyodik tablodaki her element için benzersiz bir kimlik gibidir. Yani, kurşunu altına veya herhangi bir elementi başka bir elemente dönüştürmek için, çekirdeğindeki proton sayısını değiştirmeniz gerekir. Bu, kimyasal reaksiyonlarda yer alan kuvvetlerden çok daha güçlü kuvvetlerle işleyen bir nükleer süreçtir. Şimdi, izotopları biliyor olabilirsiniz. Aynı elementin çekirdeklerinde değişen sayıda nötron bulunan farklı versiyonları. Aynı kimyasal özelliklere sahiptirler, ancak kütleleri biraz farklıdır.
Elementlerin kendiliğinden dönüşebileceğine dair ilk ipucu, radyoaktif bozunma fenomeninden geldi. Kararsız atom çekirdekleri doğal olarak parçacıklarını döker, proton sayılarını etkili bir şekilde değiştirir ve farklı bir element haline gelir. Uranın milyarlarca yıl içinde kademeli olarak kurşuna dönüşmesini düşünün. Doğanın kendi transmutasyon biçimi. yirminci yüzyıla gelelim. Atomu daha derinlemesine anlayan bilim insanları, doğal transmutasyonu gözlemlemenin ötesine geçerek elementleri aktif olarak değiştirmeye zorladı. Bu, yapay transmutasyonun doğuşunu işaret etti. Bu modern simyanın iş makinaları, parçacık hızlandırıcılardır. Bu devasa makineler, protonlar, nötronlar veya hatta daha ağır iyonlar gibi atom altı parçacıkları inanılmaz yüksek hızlara hızlandırmak için güçlü elektromanyetik alanlar kullanır. Ardından onları hedef atomlarla çarpışmaya yönlendirir. Bu çarpışmaların saf gücü, güçlü nükleer kuvveti aşabilir ve çekirdekteki proton sayısını değiştirebilir. seksen iki protonlu bir element olan kurşunu, yetmiş dokuz protonlu bir element olan altına çevirebilir miyiz? Nükleer transmutasyon mümkün olsa da, periyodik tabloda altına daha yakın elementlerden başlamak enerji açısından daha uygun. Örneğin, yetmiş sekiz protonlu bir element olan platini, yüksek enerjili bir protonla bombardıman etmek, teorik olarak çekirdeğine bir proton ekleyebilir ve bu da yetmiş dokuz protonlu bir element olan altın atomuyla sonuçlanır. Benzer şekilde, seksen protonlu bir element olan cıvanın belirli izotopları, nötronlarla bombardıman edildiğinde, bir dizi nükleer reaksiyona uğrayabilir ve sonunda bir proton yayılmasına yol açarak tekrar yetmiş dokuz protonlu bir element olan altın elde edilir. Gerçekten de, bilim insanları cıvayı altına dönüştürmeyi başardılar. Ancak son derece küçük miktarlarda ve önemli çabayla. Bu, simyacıların sadece hayal edebileceği nükleer sırdır. bin dokuz yüz on dokuzda ilk yapay transmutasyonu gerçekleştiren Ernest Rutherford ve daha sonra sayısız yeni element sentezleyen Glenn Seaborg gibi öncü bilim insanları, maddeyi en temel düzeyinde değiştirme gücünü kullanarak modern simyanın ruhunu gerçekten somutlaştırdılar. Ancak arayış, mevcut elementleri birbirine dönüştürmekle kalmadı. Nükleer fizik bize daha da olağanüstü bir şey yapma imkanı verdi. Dünyada doğal olarak bulunmayan tamamen yeni elementler yaratmak. Önemli miktarda doğal olarak bulunan son element olan uranyumun ötesinde, Neptünyum'dan Oganesson'a kadar, hepsi laboratuvarlarda sentezlenen geniş bir transuranyum elementi yelpazesi bulunur. Bu elementler, genellikle oldukça kararsız olup sadece saniyenin küçük bir kısmı kadar var olurlar ve evrenin temel yapı taşlarına dair anlayışımızı derinlemesine genişletirler.
Ve bu ekstrem bilimsel başarılar, sadece periyodik tabloyu genişletmek için değil. Aynı nükleer transmutasyon prensipleri, önemli teşhis görüntüleme ve hedefe yönelik kanser tedavileri için belirli radyoaktif izotoplar oluşturduğumuz tıp gibi alanlarda ve kontrollü nükleer reaksiyonlarla dünyamıza enerji sağladığımız enerji üretiminde de çok önemlidir. Peki, yapabiliyorsak, neden QuestHut altın piyasasını ele geçirmiyor? İşte tam da bu noktada rüya, çok enerjik bir gürültüyle yeryüzüne geri dönüyor. Birincisi ve en önemlisi, astronomik olarak yoğun enerji gerektiriyor. Bu devasa parçacık hızlandırıcıları çalıştırmak için şaşırtıcı miktarda elektrik gerekiyor. Sadece birkaç atom altın yaratmak için küçük bir şehri günlerce beslemek gibi düşünün. Sadece enerji maliyetleri bile elde edilen altının başlangıçtaki değerinden çok, çok daha az değerli olmasına neden olur. İkincisi, verimler inanılmaz derecede küçücük. Atomlar, belki pikogramlar veya en iyi ihtimalle nanogramlar üretmekten bahsediyoruz. Bu yöntemlerle küçük bir yüzük için bile yeterli altın elde etmek muhtemelen yüzyıllar sürer ve trilyonlarca dolara mal olur. Kesinlikle uygulanabilir bir iş planı değil. Ve üçüncüsü, genellikle bu nükleer reaksiyonlarla üretilen altın atomları kararsız ve radyoaktiftir. Yani, tebrikler, altın ürettiniz ama bu size radyasyon hastalığı da verebilir. Mücevher için pek ideal değil. Yani, bilimsel olarak mümkün olsa da, işinizi hemen bırakmayın. Eğer biri gerçekten diğer malzemelerden ticari olarak uygulanabilir altın üretmeyi başarırsa, QuestHut ekibi size tonlarca ham kurşun, cıva veya platin gönderecek, parçacık hızlandırıcının faturasıyla birlikte. Sonuçta, antik simyacılar o ulaşılmaz altın hayallerini asla gerçekleştiremediler. Yine de, yorulmak bilmez deneyleri, titiz gözlemleri ve maddenin doğasına dair temel araştırmaları, kimya biliminin temelini attı. Cevapları tam olarak anlamasalar bile, doğru soruları soruyorlardı. Gerçek sihir, altının parasal değerinde değil, nükleer fiziğin kilidini açtığı evrenin derinlemesine anlaşılmasındadır. Maddeyi en temel düzeyinde manipüle etme, yeni elementler yaratma ve atomun gücünden yararlanma yeteneği, keşfettiğimiz gerçek dönüştürücü güç budur. Bu, görünüşte imkansız hayalleri somut bilimsel gerçekliklere dönüştüren, kalıcı insanlığın bilgi arayışıdır. Sizce başka hangi eski mitler gizli bir bilimsel gerçekliği barındırıyor olabilir? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Modern simyanın bu keşfinden keyif aldıysanız, beğen düğmesine basmayı, bu videoyu iyi bir bilim gizemini seven herkesle paylaşmayı ve etrafımızdaki bilim hissi hakkında daha fazla büyüleyici bilgi için QuestHut'a abone olmayı unutmayın.